şampiyon canım yansın seneler tutmuyor bu oh, es zamanlı aksiyon kulaklı bul tansiyon bugün biz değil geceler şampiyon canım yansın seneler tutmuyor oh, gözün aydın usta hayır selamı aleyküm hadi survivor Trajikomik o bir saydır finali güzel olur gülüm kaydır bebeğim geceleri yandır tutuluyor zaminam bir sebebi vardır benim için bugün godamanı bu boşver düşsün hele hadi, hadi kankanı caydır Eleniyoruz arkadaşlar bu gacılar harbiden de taşlar başlar Karamelim haydi parti başlar Sevişelim ben bugün savaşmam Yapıyoruz bu ara farklı maçlar Ama kriminal havaya tek bulaşmam Eş zamanlı aksiyon Kulaklı bu Bugün biz değil geceler şampiyon Canım yansın seneler tatmıyom oh, Eş zamanlı aksiyon Bugün biz değil geceler şampiyon canım yansın seneler tatmıyom oh, Cehenneme hoş geldin bugün de her şeyi boş verdin aldım bak hız denemekten Arınma gecesi temizlendim Sıvıyım oh, yapıştır içek Gel hadi odaya geçek Altı yüz yetişti bu çiçek Babalar on yine kapalar bir şey oh, Önü mü görmüyorum Yine mi gülmüyor bize bu felek yeah. Bir tek de dönüyorum çevirme görmeli göbek Zamanla <laughs> aksiyon Kulaklı kurtansı yok Bugün bizde geceler şampiyon Canım yansın ömrünü aksiyon Kulatı bul tansiyon Bugün biz değil geceler şampiyon Canım yansın seneler tampiyon oh. <laughs>

Selamun aleyküm hadi survivor Kıraşı komik hikaye ders aydır güzel, güzel olur gülüm kaydır Bebeğim geceleri yandır Tutuluyor zamin bir sebebi vardır Benim için bugün godamanı boşver Düşsün sinyale hadi kanka ne caydır Eğleniyoruz arkadaşlar Bu gacılar harbiden de taşlar Bir gecede üç aylık maaşlar Bugün Antalya'dan günlük aşklar Karamelim haydi parti başlar Sevişelim ben bugün savaşmam Yapıyoruz bu ara baktım maçlar Ama kriminal olaya tek bulaşmam var Her şampiyon canım yansın seneler katmıyorum oh, Cehenneme hoş geldin Bugün de her şeyi boş verdim Vitamini aldım ateşlendim Yine yükseldim adama seslendim Valla bugün de kakıl adam Nasılsa her şekil yeslendim Bir gençlik gitti bak hız denemekten Arınma gecesi demizlendim oh, Bebeğim yapıştır içek Gel hadi odaya geçek 600 hatta yetişti bu çiçek Babalar on yine kafalar çiçek oh, Önümü görmüyorum devirme görmedi göbek Eş zamanlı aksiyon Full artı full dansıyorum. Bugün biz değil geceler şampiyon Canım yansın seneler takmıyon oh. Eş zamanlı aksiyon Full artı full tansiyon Bugün biz değil geceler şampiyon Canım yansın seneler takmıyon oh. oh. yaşıyor <laughs> Kulaklı full, full tansiyon bugün biz değil, Geceler şampiyon canım yansın Kendiler kalkmıyor Eş zamanı aksiyon Kulaklı full, full tansiyon bugün biz değil, Geceler şampiyon canım yansın Kendiler kalkmıyor wow. Gözün aydın usta hyper Selamun aleyküm hadi survivor